Arkadaşlar evim, odam bölüm 1. Şimdi ilk girdiğimde burada kapşonlar var. Onları geçelim. Zaten pek bir şey yok. Burada benim şirin bir masam var. Sonra raf var. Müstaşlar yazıyor. Sonra ünlü harfler var. Sonra burada kitaplık var. Hugi Wugi var. Sonra burada bir raf var. Aa, İstanbul'danmış. Sonra ablişimin masası var. Böyle herkesin gördüğü gibi duvar var. Sonra ablamın yatağı var. Diğer tarafta benim yatağım var. Deniz! Sonra burada kurbağalı taşım var. Ha, şu çekmeceleri hiç göstermedim. Burada böyle bir şeyler var. Ne olduğunu hiç anlamadım. Burada yeleklerim var. Burada taşlarım var. Aşağı düştüğü için gözükmemiş. Burada 2. Dünya Savaşı yaşanıyor değil mi abla?
Yok.
Sonra en sonunda eşyamıza geçelim. Ablamın göz bandı var. Sonra kulaklığın kablosu. Burada bir şey var. Sonra burada bir tane kulaklık var. Aa, benim de aynısı şeyden var. Ablamın avokadolu şarj aleti. Bu arada yastıklara dikkat ettiniz mi? İki tane aynı avokadolu şarja, yani iki tane yastık var avokadolu. Sonra burada koşudan aldığım haritam var. Haydara diye de. Sonra burada BTS şeyleri yapmışım. Burada resimler çizmişim. Evim odam bölüm 1 bu kadardı. Bölüm 2'yi de bekliyorum ha.